Yeniden merhabalar sevgili yay, yükseleni yay, güneş ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili yaylar, tarot destekli kahve falıyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım başladı. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt aramayın, yoğunluktan dolayı cevap veremem. Mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili yaylar. Bu fincanınızın içi sizler de kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın. Bu arada katıl butonu sayesinde WhatsApp'ta bir grup oluşturdum. E, katıl butonu tıklayarak WhatsApp'tan bana mesaj atın. Sizleri de günlük burç yorumları diye grubuma dahil edeceğim. Şimdi sevgili yaylar, canlarım, ciğerlerim. bir, iki, üç. üç tane sıkıntı ve bu sıkıntı çalıştığınız iş yerinizle alakalı bir sıkıntı. Birinci sıkıntısı, İşiniz güzel ama yol masrafı, yol sıkıntısı, yolun uzun olması sizi yoruyor. İkincisi, aynı iş yerinde o kişiyle dip dibe çalışmak sizi huzursuz ediyor. Sürekli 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 sizi bir karmaya düşürüyor. Sanki böyle var ya, pozitif enerjileri sizden alıyor ve size negatif enerji yüklü. Üçüncüsü de ne yaparsanız yapın sanki bu iş yerine yaranamışsınız. Evet, işinizi çok sevisiniz ama maalesef ki ne yaranamışsınız. Ve ne yapacaksınız? Şimdi bu işi değiştirme kararı alırsınız. Ama almadan önce kendi ailenizin büyükleriyle konuşmanız gerekiyor. Belki de tepki verebilirler. Dikkat edin. Çünkü e, sanki böyle var ya, siz bu ailenin içerisinde jokersiniz, bel merkezsiniz. Bütün alışveriş olsun, yatırılacak olsun, gelenler gidenler sizin elinizden geçiyor ve siz kendi işinizi bırakırsanız aileniz çöküntüye uğrayabilir gibi gibi. Ve bugüne kadar o kadar çok kısmetleriniz gelmiş ki. Hani e, sanki diyebilirim ki haftada ya da ayda iki üç tane kısmetiniz gelip gidiyor. Hani bir isteme, e, ondan sonra bir yuva kurma gibi gibi. Yani ciddi olanlar, yani gelenlerin hepsi yüzde doksan sekiz nokta sekizi ciddidir. Ama aileniz hep hayır çocuğumuz istemiyor, hayır kendi hazır hissetmiyor, hayır daha zamanı var gibi gibi. Aslında siz çok çalışıyorsunuz, eve kazanç getiriyorsunuz ve evin yükünü sırtınıza taşısınız diye maalesef. iki iki dört anladın mı? Artıya göre mi, eksiye göre mi? Ve bunu biri size söylüyor.
Kulaktan dolma laflar deriz ya. Şunu biraz şöyle çekelim. Kulaktan dolma laflar deriz ya. Birinin size bu durumu ifşa etmesi ve içinizin büyük bir sıkıntıyla kaplanması, artık benim hayatım, benim doğrularım, benim bildiklerim diye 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 kendini ön safhaya atacaksan. Çünkü neden buna ihtiyacın vardı? Ve düne kadar hep ailen için, onun bunun için mücadele eden bir sen artık kendin için, kendin için mücadele eden bir sen var. Bazı konularda işin içinden çıkamayan sevgili yaylar, özellikle bu dönemde birilerinin size değersizliği, birilerinin sizi görmezden gelmesi, birilerinin sizi hiçbir işe yaramayan modunda hissettirmesi gibi gibi büyük bir destek var. Ve sen bu destekle bu sıkıntıları alt ediysen. Çünkü niye? Tamamlanması gereken konular var ve bu konuları sürece koydun. Ve bu süreçte artık şaşıracağım hiçbir olay olmasın deyip kendini kodladın. Ve kodladığın için artık evin içindeki problemler, evin dışındaki problemler, iş yerindeki problemler derken bir devir daim işi yapsan. Bir devir daim işi yapıyorsan ve bir anda yüzün gülüyor. Ben bunu daha önceden neden yapmadım diye yüzün gülüyor sevgili yay. Bundan sonra sana gelip de hamle yapmak isteyenler, artık onların hamlesini beklemeden kendin hamle yapacaksan. Bu arada paranda güzel bir artış görünüyor, gözün aydın. Ve bu artışla beraber sanki e, o içindeki acıyı sonlandırırsan ve noktalıysan. Şimdi zor zamanlardan geçen sevgili yaylar, gerginliğiniz vardı, sıkıntılığınız vardı, fedakarlık yapıyordunuz ve bunun karşılığında pişmanlık görüydünüz. Özellikle özellikle e, bazı durumlarda geri dönecektiniz ama kararsızdınız. Bazı durumlarda enerjiniz güzeldi ama bunu kullanamadınız. Bazı durumlarda unutmak istediğiniz o kadar şey vardı ki belki de olması gerektiği içindi ama bir türlü başaramıyordunuz. Şimdi içinizdeki fırtınaları bir köşeye bırakıyorsunuz ve dışarıdan nasıl görünmek istiyorsanız aynen o şekil görünmeye gayret ediyorsunuz. Artık kendi kabuğunuza çekileceksiniz. Çünkü neden? Artık aile mevzuları, aile kurma isteği, özellikle özellikle beni bilip de bana karşı kullanan hiç kimseyi hayatımda istemiyorum dediğin noktada belki de birileriyle ters düşebilirsin. Belki birileri senin bilinçaltına korku yerleştirebilir. Belki birileri artık sana hükmedemediği için korkuyor olabilir. Ama sen bir yay burcu olarak vuracaksan ama tam da on ikiden vuracaksan.
Ve on ikiden vurduktan sonra mutluluğun artıyor ve arttıkça şoka girirsen, birilerine inat artık güçlenmen gerekir. Birilerine inat korkularına son vermen gerekir. Birilerine inat kafanı toparlaman gerekir ki makara gibi başarıların olsun. Unutma, her insan karmadan sonra bereketlenir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü karma biz insanlar içindir. O kafamızı karıştırdı, bu kafamızı karıştırdı. O geldi timsah gözyaşı döktü. O geldi de ikinci baharımızı yaşayalım. O geldi dost olalım, kanka olalım derkene giden hep bizden oldu. Bugün şöyle derin baktığın zaman sevgili yay, sanki böyle var ya, bak ne güzel balıkların var, görüyorsun minik minik. Sanki bunlar var ya daha önceden eline geçecekti ve sen bu sevinci yaşayacaktın ama bir türlü yaşayamıyordun. Hep önün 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 kesiliyordu ama artık ciddi konuşmaların var. Kimin neyi varsa pat diye küt diye ortaya döksen. Yeter değilsen ben artık bir hayatta tek başıma bir birey olmak isteyeyim. Yani bu hayat herkesindir, bu dünya herkesindir ve ben de artık hayatımda kıskançlık, ikiyüzlülük, yalan, dolan, sıkıntı, stres, karma, velhasılı kelam ne varsa bunları yaşamak istemiyorum. Çünkü ben artık önüme bakmak istiyorum dediğini duyar gibiyim sevgili yay ve yükseleni yay. Bu konuda da başaracaksın. Gör. Çünkü neden? Bak. Zafer, zafer, zafer. Düne kadar net değildin. Düne kadar çözemiyordun. Düne kadar karar veremiyordun. Ama bugün bu zafer için netsin. Karar verdin ve sıraladın. Şimdi dedin ki bu zaferle beraber bir ilham gelsin bana. Aynı anda para kazancımı yükselteyim. Hayatıma da güzel bir aşk alayım. O boşluğu doldurayım. Belki bir düğün yaparım. Belki prestijimi yükseltirim. Belki düne kadar görmediğim saygınlığı görürüm. Belki de özgüvenim artar. Zaten çalışkan bir insanım. Herkese adil oldum. O zaman kendim için adil bir insan olayım. Mücadeleme devam edeyim diyen bir yay burcu var. Çünkü sen bu başarıya layıktın. Ve bu başarı öyle bir geliyor ki ve sen masumiyetin ödülünü alıyorsun. Hala önünde bir takım engellerin var. Bir, iki, üç. Bir takım engellerin var ama kendi inancına göre yolculuk yaptığın zaman amacına ulaşacaksın ve beklediğin telefonlar var. Bu telefonlar bazı isteklerini hemen böyle şakıdık peş peşe gerçekleştirecek ve kendini küçümseme. Kendini küçümseme kafa karışıklığına yol açar. O duygusal dönemi bitir. Çünkü kalbindekini hisset, emin ol ki sana gelir. Merhametlisin ama bu merhametinden ödün verme sevgili yay ve yükseleni yay burcu Arkadaşlarım. Yani hayat herkesindir arkadaşlar. Yani bu hayat ona ait, buna ait, şuna ait değil ki. Hepimizindir değil mi? İsteyen istediği gibi yaşar. Birisi de demiş ki e, Türkçeni düzelt. Oysa ben Türkçeme kurban olasın. Benim Türkçemde ne varmış? Ha? Yani utanmadılar. Hala hala oradan buradan e, çıkıyorlar. Ne yapayım yani? Artık eskisi gibi takmıyorum. Çünkü ne yapayım yani? İçeri giren sineklerden de ben sorumlu değilim ki. Kapı açık, cam açık değil mi? Yani onu düzelt, bunu düzelt diyene kadar bir önce uslubunuzu düzeltin, uslubunuzu. Uslup her şeyin önündedir arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Yani o yorumu yazınca ne geçiyor elinize? Türkçeni düzelt. Düzeltemiyorum arkadaşım. Ben buyum. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra değişemem. Bakın. kırk yaşına merdiven dayamışım. Bu saatten sonra değişemem. Değişemem. Çünkü herkes beni böyle sevdi. Böyle olduğum için sevdi. Yapmacık olmadığım için, kandırmadığım için, net ve keskin olduğum için sevdi beni herkes. Türkçemi düzelt. Vallahi en düzgün Türkçe bence bende var. Yani. Şimdi birden yediye kadar yorum ve istediğin kartı seç. Seç, seçtiğin kartı yorum kısmında paylaş. Paylaştığın yorumun altına da WhatsApp grubuna gelmek istiyorsan, günlük burç yorumları istiyorsan o butonu tıkla, bana mesaj at. Birinci günde işaretler var. Düne kadar teslim olduğun, kendini alıkoyamadığın, bir türlü sıkıntı yaşadığın, bir dönem kıskançlıkla mücadele ettiğin o dönem bitiyor. Çünkü artık anladın ki ne yaparsan yap bu işin sonu kötüye gidiyor ve kendini geri çekme kararı aldın. İkinci gün adalet. Haksızlığa uğradığın aile tarafında bak. Baba figürü. Haksızlığa uğradığın anandır, babandır, kardeşindir, bir miraslık davan, ondan sonra bir para mevzusu, alacak verecek gibi gibi ya da verdin alamadın üstüne yattı ya da yatar gibi göründüler gibi gibi. Haksızlığa uğradığın konularda ilahi adalet yerini bulacak. Özellikle bu saatten sonra ben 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 demen lazım. Düne kadar evet çok kullanıyordun, artık hayırı kullanman gerekiyor. Çünkü çok haksızlığa uğradın ve bu hakkının karşılığını bir türlü alamadın. Sustun, sabrettin, yuttun ama şimdi ilahi adalet tecelli ediyor mu? Evet ediyor. üç numarayı seçenler, bazı şeyleri hafife alıyorsun. Özellikle hafife aldığın şeylerle sınanırsan ve sınandığın şeyler de seni girdaba sokuyor. Girdaba girme arkadaşım. Çünkü neden? E, duyunca şok olacağın o uğursuz dönem bitiyor. Artık ağlamak yok. Artık kafayı toparlama var. Artık kandırmak, kandırmak ya da kandırılmak yok. Yani kim ne yaparsa kendine yapar. Herkes kendi ayağına sıkar. Sen bir yay burcuysan on ikiden vuracaksın. Buna dikkat et.
Dördüncü gün. Bazı şeyleri serbest bırakman gerekiyor. Özellikle bağlı kaldığın durumları. Bırak hakkı, bırak. Bırak gitsin abi. Neden biliyor musun? Çünkü seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaradan'ın hepimiz için bir güzel planı vardır. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver. Ve bazı konuları zamana bırak. Çünkü masumsun, iyi niyetlisin. Ne yaptın, ne ettin bir çıkar yol arayıp da bulamadın. O zaman serbest bırak. Yani ne diyorum? Sal çayıra, Mevlam kayıra hesabı. Beşinci gün. <clears throat> Sadakat ya da sadıklık hiç önemli değil. Şimdi hırs yaptın sevgili yay. İstemeden hırs yaptın ve bu hırs sana pişmanlık verdi, üzüntü verdi, İçinde fırtınaların kopmasına vesile oldu. Ve bu hırs senin manevi gücünü kaybetmiş gibi hissettirdi. Bu hırs dış dünyayla bağlantını kesti ya da kesecek gibi hissettirdi gibi gibi. Şimdi ne yapacaksın? Bu hırstan vazgeçeceksin ama zamanla, tek seferde olmaz. Zamanla vazgeçeceksin ki mutluluk şakıdık gelsin seni bulsun. Altıncı gün. Bazı şeyler hevestir. Özellikle kavuşmak istediğin, arzuladığın, bir dönemden beri yapamadım, yapamadım deyip artık yapmak istediğin ne varsa bu dönemde bunları yapacaksın. Ve yaptıktan sonra diyeceksin ki evet, ben artık yuvamı kurabilirim. Anne ya da baba olabilirim. Ben bir evin yükünü kaldırabilirim. Ben bir evin altında, aynı çatı altında o yuvamı neşeyle savuşturabilirim dediğin dönemde evet yapıyorsun. Özellikle bu dönem sana çok güzel gelecektir. Bu dönemde hep artılarla gidisen. Artılarla, yani eksileri köşeye bıraktın. Artılarla gidisen ve bu da sana kazandırıyor mu? Evet, kazandırıyor. Yedinci ve son gün. Hayatımda sırlar var. Bu sırlar bana basiretsizlik getirdi. Özellikle güvendiğim kişilerden darbe yedim. Ve ne yapmam lazım? Kaçmam lazım. Çünkü senin şefkatini ve merhametini bugün kullanan bir ömür kullanır. Seni bilen sana karşı kullanır. Yani şöyle düşün. Dostluk kurduğun, arkadaşlık kurduğun, aynı yolda yürüdüğün kişi ya da kişiler. Kendini ona iliklerine kadar anlatıysan, ondan da hiçbir şey anlamışsan, o seni çok iyi tanıyor, sen onu hiç iyi tanımıyorsun ve o seni kullanıyor, farkında değilsin. Çünkü seni tanıyor. Aslında kendine büyük bir düşman yetiştirdin. Anladın mı? Seni çok iyi tanıyor ve seni çok iyi tanıdığı için de ne oluyor? Sanki bazı şeyleri yardımlaşma niyetine. Öyle bir dünya yok arkadaşım. Burada dikkat edeceksin. Senin şefkatinle ve merhametinle oynayan insanları şutla, şutla, şutla. Anladın mı? Çünkü zararı sağındır abi. Bana değil. Ben bir yorumcuyum. Duru görü hislerimle bir şeyler paylaşırım. Beğenip beğenmemek size kalmıştır. Beğenenlerin eli dert görmesin. Beğenmeyenleri de beğenme butonuna davet ediyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.